Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Doğrusunu söylemek gerekirse o lanetli günün nasıl geldiğini ve her şeyi beraberinde götürdüğünü hiç tam anlayamadım. Hatırladığım tek şey gökyüzünün öyle bir yağmur yağdırmasıydı ki sanki içindeki bütün acıyı boşaltmak ister gibiydi. Ne hafif ne normal, durdurulamaz bir sel gibiydi bu yağmur. Kapılar bile açık kalmaz, insanlar kaçmazdı sığınaklara. Sadece durup üstlerinden geçen bir treni izler gibi bakarlardı. O gün ben evde değildim, okuldaydım. Günün sonuna doğru işler kötüye gittiğini anladık. Sel gelmiş, şehrin yarısı sular altında kalmıştı. Bana sakin olmam söylendi. Annem ve babamın güvende bir yerde olduğu söylendi. Ama içim rahat değildi, bilmiyorum neden. Eve geldiğimde, yani bir zamanlar evimiz dediğim yerde sadece toprak, çamur ve kırık dökük şeyler vardı. Annemle babam yoktu, ne sokakta ne komşularda ne de kurtulanlar listesindeydiler. Üç gün aradılar ama hiçbir iz bulamadılar. O zamanlar ben on iki yaşındaydım. Ne çok küçük ne de dayanabilecek kadar büyüktüm. Bir şekilde dedemin yanına yerleştim. O yalnız bir adamdı, eski bir bahçe evinde yaşıyordu. Hep çok sessiz, çok sakin ve az konuşan biri gibi gelirdi bana. Ama şimdi o benim söylenmemiş tüm sözlerim olmuştu. Hayat dedemle kolay değildi çünkü çok eksiklerim vardı ve yokluklarına alışamıyordum. O da bunu anlıyordu sanki. Az konuşur, az soru sorardı. Yalnızca akşam yemek yaparken masaya bir tabak fazla koyardı. Sanki hala inanmak istemiyordu artık o evden kızının gelmeyeceğine. Zamanla hayat sakinleşti. Üzülmedim, onları özlemedim demiyorum ama alıştım. Dedemin eski radyosunun sesine, çaydanlıktaki suyun ıslığına, yağmurun ıslak toprağın kokusuna, sabahları horoz sesine alıştım. Bu ev sanki beni kendi parçası yapıyordu. Orada çok şey öğrendim. Sabretmeyi, acının her zaman bağırarak değil, kalpte yaşanması gerektiğini. Bahçe işleri, toprakla uğraşmayı, meyve toplamayı, bazen de pazara gidip satmayı öğrendim. Dedem asla hayat zor demezdi ama yaşadıklarıyla bana ne kadar mücadele etmem gerektiğini gösterdi. Hiçbir şey bir gecede olmadı, kolay değildi ama yavaş yavaş kendimi yeniden kurdum. O topraklı ellerle, defalarca çamura takılıp düşen ayaklarımla, her gece annem ve babamı rüyamda görüp sabah uyandığımda yalnızlığımı kabul ederek. on beşime geldiğimde artık kendi ihtiyaçlarımı karşılayacak duruma gelmiştim.
Dedem yaşlanmıştı, nefesi ağırlaşmıştı ama hala o o hafif tebessümünü koruyordu. Sanki bak hayat tüm zorluklarına rağmen devam ediyor diyordu. Ben de devam ettim on sekizime kadar, ta ki hayatımın başka bir sayfası açılana kadar. İçimde bir ses vardı. İlerlemem, kendimi yukarı çekmem, o kaybeden çocuk yerine kendim olmam gerekiyordu. Böylece derslere, kitaplara gömüldüm. Gece gündüz çalıştım. Dedem bazen kapımı aralık bırakır ve "Ölmeyecek bu çocuk, bir şeyler yapacak" derdi. O söz yüzlerce kitaptan daha fazla motivasyon verirdi bana. Üniversiteye girince başka bir şehir, yeni hayat, yurtta tanımadık yüzler, farklı aksanlar. Ee, kimse benim hikayemi bilmiyordu. Ben de başkalarının hikayelerini öğrenmek istemiyordum. Kendi dünyamda ortada bir yerdeydim. Ne çok uzak ne çok yakın. Sonra o gün geldi. Anatomi dersindeydik. İkinci yarı yıl. Not defterimi unutmuştum. O, saçlarını topladığı ve dikkatle yazdığı notları olan bir kız defterini bana verdi. Film yapacakmışım gibi değil, sıradan bir olaydı sadece. Notunu ertesi gün geri verdim. Bu sıradan başlangıçtı bizim tanışmamızın. Ama zamanla o sıradanlık alışılmadık bir samimiyete dönüştü. Çok konuşuyordu evinden, annesinin yemeklerinden, küçük kardeşinden, köpeklerinden, lise biyoloji notlarından. Ben dinliyordum ilgiyle. Çünkü onun hayatı benimkinden farklıydı, insan doluydu, ses doluydu. Benim geçmişimi bilmiyordu, annemle babamı selde kaybettiğimi, dedemin tek ailem olduğunu. Ama sanki o boş bir köşeye kendini bırakmıştı hayatımda. Birlikte ders çalışıyor, yurtta bahçede çay içiyor, peynirli ekmeği paylaşıyorduk. Konuşmalarımız anatomiyle başlar ama hayatla biterdi. Neden dünya böyle garipti? Neden bazıları her şeyi bir anda kaybederdi ya da bazıları çok şanslı doğardı? O günler benim için kendimi biraz bırakabildiğim, biraz hafiflediğim anlar olmuştu. O kız küçük sohbetleri ve şakalarıyla hayatımın yaralı katmanlarını sessizce açıyordu. Ne aşktı, ne hayal, sadece samimiyet. İhtiyacım olan şeydi bu. Zor bir yoldan geçerken birisi elini tutmalıydı bırakmamak için. Bazı insanlar hikayenin kahramanı olmaz, sadece doğru zamanda kalbin doğru parçasının yanında dururlar. Sonra bir noktadan sonra o sıradan samimiyet, içten dostluk oldu. Ne özel bir an, ne klişe bir bakış. Sadece yavaş yavaş, sessizce bir şarkıyı gizlice dinleyip ezberler gibi onun sesi, kahkahası, kahvesi acı olduğunda mırıldanışları alışkanlık oldu. Günümün bir parçası, hayatımın bir parçası.
O gece sabaha kadar uyumadım. Aklımda her şey dönüyordu. Selde ailesini kaybeden o küçük çocuk şimdi hayatının önemli bir kavşağındaydı. Ama içten içe emindim. Kendime, ona artık ciddi bir adım atma zamanının geldiğine. Bir süre sonra bir cuma günü dedemle birlikte onun evine gittim. Dedem o eski ceketini giymişti. Yıllar önce komşunun kızının düğünü için aldığı. Ellerim soğuktu ama içim sıcaktı. Ailesi samimi bir aileydi. Hep hayalimde canlandırdığım gibi. Annesi çay getirip ne okuduğumu, kaç kardeşim olduğunu soruyordu. Ben gülümsüyor, kimseye sahip olmadığımı hissettirmemeye çalışıyordum. Her şey çok sade ve sakin geçti. Ne gösteriş, ne gürültü, küçük bir oda, birkaç mutluluk, iki insan birlikte hayatı sürdürmeye karar vermişti. Garantisiz ama kararlı. Nişanlandık. Küçük bir tören, part-time işimden biriktirdiğim parayla aldığım sade yüzükle. Kimse ağlamadı ama dedemin gözlerinde özel bir ışıltı vardı. O gün bahçede otururken dedi ki, "Hatırlıyor musun, başaracaksın demiştim. İşte bak, başardın." O günden sonra artık yalnız değildim. Yanımda hayatımı bilen, sevgi bilen biri vardı. Ve hayat işte oradan başlıyordu. Çok hayalimiz vardı. O eski masa lambasının altında sıcak bir çaydanlıkla. Ama hayaller fatura, kira, et fiyatı ve taksi parasıyla pek gitmiyordu. Zamanla hayatın yükü omuzlarıma bindi. Giderler arttı, destek azaldı. Dedem hasta olduğu için ona yük olmak istemedim. Bir yerden sonra artık dayanamadım. Derslerime odaklanmak zorlaştı, gecelerim kredi ve borç düşüncesiyle geçti. Bir gün karımın gözlerini kapayıp ağladığını gizlediğini görünce anladım ki karar vermem lazım. Bir akşam oturup ona söyledim. Artık ders çalışamam, çalışmam lazım. Kolay olmadığını söylemedim, devam etmek istemediğimi de. Ama yanında sessizce hayatın yükünü taşıyan birini görünce sadece sınıfta oturup notları takip edemezsin. Boğazımda büyük bir düğümle üniversiteye gidip kaydımı sildim. Ertesi gün her şey değişti. İşçi olarak çalıştım. Yük taşımaktan dükkanda işe, fabrikada çalışmaya kadar. Çok zordu, kemiklerimi kırdı. Ama sonunda gururla eve götürdüğüm bir lokma ekmeğim vardı. Karım da benimle birlikteydi. Bazen benden daha fazla çalışıyordu. Evde sipariş alıyor, nakış yapıyor, tatlı yapıyordu. İkimiz yorgun ama sağlam bir takımdık. Bir süre sonra askerlik zamanı geldi. Gitmek zorundaydım. Evden ayrılmak kolay değildi. Hele karım yeni hamileydi. Baba olacağımı öğrendiğimde hissettiğim duyguları anlatamam.
Korku ile sevgi iç içeydi. Ne gülebildim ne ağlayabildim. Sadece içimden bu çocuk ve eşim için bir dağ gibi olmalıyım dedim. Askerlik hayatımın en zorlu dönemlerinden biriydi. Hem uzaklık, hem para sıkıntısı, hem de fiziksel ve ruhsal zorluklar. Ama her aradığımda karımın bebek tekme attı ya da uyurken döndü demesi kalbimi öyle bir ısıtıyordu ki yeniden doğuyormuşum gibi hissediyordum. Dönünce sadece baba değil, dedem gibi sessiz ama sağlam bir dayanak olmak istiyordum. Sonunda o zorlu günlerin ortasında haber geldi. Oğlumuz doğmuştu. Küçücük bir bebek, kapalı gözleri ve yumrukları sıkılı, sanki dünyayı başından beri ciddiye almıştı. Fotoğrafını gördüğümde tüm yorgunluğum arasında ilk defa gözyaşlarımı tutamadım. Ne acıdan ne özlemden, daha önce hiç yaşamadığım bir sevgiden. Askerlik bittiğinde işe gittim. İş bulmak kolay olmadı ama sonunda şehrimizde bir fabrikada teknik eleman arandığını duydum. Teknik bilgim çok yoktu ama askerlik ve işçilik geçmişimle kabul edildim. İş zordu. Sabah erken gidip akşam yorgun dönerdim. Ama maaş iyiydi. Sigortam vardı, biraz istikrar vardı. O yaşta yeni doğmuş bebeğimle istediğim tek şey buydu. Bölümümüzün patronu Ayşe Hanım'dı. Otuzlarında, ciddi, disiplinli biri. İlk tanıtıldığımızda herkes onun sert ve şakaya yer vermeyen biri olduğunu söylemişti. Boşanmıştı. Nedenini kimse tam bilmiyordu. Ama o soğuk tavrının altında bana karşı başka bir tutumu vardı. Ne açık ne pervasız ama daha yumuşak, nazik. Hatta bazen sebepsizce beni överdi. Başlarda bunun sebebinin iyi çalışmam ya da diğerlerinden daha şık olmam olduğunu düşündüm. İşimi hep ciddiyetle yapardım, vicdanlıydım. Ama zamanla o bakışlar, yarım yamalak gülümsemeler, mesai dışı mesajlar içimde alarm çalmaya başladı. Bir gün akşam üzeri herkes gitmişti, ben makinayı bitiriyordum. Yanıma geldi sessizce, uzun zamandır seni izliyorum dedi. O tek cümle yetti. Dünya başıma yıkıldı. Tüm o zorluklar, kendime verdiğim sözler, eşimin el emeğiyle hazırladığı yemekler, bebeğimizin yanında gülümseyerek uyuması bir anda gözlerimin önünden geçti. Hiçbir şey söylemedim. Sadece alt dudağımı dişlerimin arasına sıkıp özür dilerim Ayşe Hanım, eşim var, çocuğun babasına baba demeyi öğreniyor şu an dedim. Aynı iş elbisemle toz toprak içinde o odadan çıktım. Kahraman olduğumdan değil, kendime güvenim tam olmadığından ama o an eğer kayarsam aynaya bakamazdım. O geceden sonra düşündüm her şeyin bittiğini ama Ayşe Hanım kolay pes etmedi. Açıkça söylemedi, akıllıca ilerledi. Bir öğlen yemeği için fazladan yiyecek getirdi. Bir kez toplantıya beraber gitmek istedi. Bir defa arabasının lastiği patladı diye evine bıraktı. Her şey işin parçası gibi görünüyordu ama ben anlıyordum.
İnsan yüreği neyin ne olduğunu sezerdim. İtiraf edeyim, başlarda dayanıyordum, dikkatliydim. Ama hayat acımasızdı. Her gün cebim boş eve dönüyordum, çocuk hastaydı, doktora param yoktu, eşim yorgun ama iyiymiş gibi davranıyordu. Ben geceleri borçları düşünüp uyuyamıyordum. Sonra biri gelip yoruldun mu ya da çok çalışıyorsun dediğinde o basit cümle kalbimde bir yeri titretebiliyordu. Bir gün işteyken canım sıkılıyor, seninle konuşmak istiyorum dedi. Kabul ettim, sadece bir öğle yemeği. Basit bir restoranda oturduk, işten ve yorgunluktan konuştuk. Sadece o kadar. Ama işte o sadece bir sefer başlangıç oldu. Sonra haftada bir oldu, sonra birkaç kez. Artık sadece öğle yemeği değildi, kişisel sohbetler başladı. Samimi olduk. Neden böyle izin verdiğimi kendim bile anlamıyordum. Belki o anlarda birisi benim yanımdaydı, faturaları ya da kredileri sormayan, sadece önüne bir çay koyup anlıyorum seni diyen birisi vardı. Vicdanım hala uyanıktı ama artık eskisi gibi değildim. İçimde kapattığım küçük bir kapı tekrar yavaşça aralandı. Aşık olduğum için değil, eşimi değersiz gördüğüm için değil, sadece çok yorgundum. O gün sıradan bir gündü ya da en azından öyle sanıyordum. Fabrikada iş vardı, hava sıcaktı, işler ağırdı. Öğlen oldu, dedi ki, bugün evde toplantım var, özel bir projem var, seninle konuşmam lazım, ofiste olmaz çünkü kalabalık. Neden şüphe etmedim bilmiyorum, belki ettim ama görmezden geldim. İçimde gitmek istediğim bir yer vardı çünkü çizilmesi gereken çizgi çizilmemişti ve her şey nefse yenik gidiyordu. O andan itibaren kilitsiz bir hapisteydim. Ne bitirebiliyordum ne devam edebiliyordum. Bir tarafta tehdit eden bir kadın, diğer tarafta ailem ve güvenim vardı. Teslim oldum. İstemeyerek çünkü başka yol bulamadım. Bazen insan ne geri dönecek cesarete sahiptir ne de gidecek yüreğe. Sadece kalır. Arkadaşlığımız korku, gizlilik ve vicdan azabı içinde sürdü. Her onun yanına gidişimde bir parçamı bırakıyordum. Aynaya bakıp bu ben miyim, o çocuk muyum? Bir zamanlar ekmek için derslerden, gururumdan vazgeçip ailesinin arkasında duran ben miyim diye soruyordum. Hiç kimse bilmiyordu. Hala eşim iyiydi, yorgun ama güven dolu bir bakışla. Çocuğum büyümüştü, sesimi duyunca koşup geliyordu. Ama ben her eve döndüğümde yalanlar ve gizlilik dolu bir dünyayı da beraberimde getiriyordum. Bir süre böyle devam etti her şey. Ta ki bir gün, sıradan bir gün ya da belki değil. O gün eşim bana karşı garip bir şekilde şefkatliydi. Favori yemeğimi yapmış, kıyafetimi ütülemişti. İçimde fırtına öncesi bir sessizlik vardı ama yine de ona yaklaşmadım. Aynı eski alışkanlıkla başka kadına gittim. Dışarı çıkacaktık sakin bir restorana. Yolda defalarca telefonuma baktım. Eşim mesaj atmıştı.
Ne zaman geliyorsun? Çocuk seni bekliyor. Cevap vermedim. Sonra bir şeyler söylerim diye düşündüm. Ama kalbim hızla çarpıyordu. Nedenini bilmiyordum. Restorana vardığımızda daha otururken kapı açıldı. Eşim içeri girdi. Sadece durdu. Ne bağırdı, ne ağladı, ne hakaret etti. Bakışı sessiz bir çığlıktı. Çocuğum yanında yoktu. Şükür. Ev kıyafetleri içindeydi. Uzaktan beni izler gibiydi ve sadece dedi ki, sadece emin olmak için geldim. Düşündüğüm gerçekmiş. Hiçbir şey söyleyemedim. Sadece baktım ve içim yandı. O lanet patron konuşmak istedi ama eşim yüzünü çevirdi ve çıktı. O gece eve gitmedim. Gitmeye cesaretim yoktu. Ertesi gün kısa bir telefon aldı. Her şey bitti. Eşyalarını göndereceğim. Ben gidiyorum. Çocuk benimle. Sesini duymak istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Ve gitti. Boşandık. Sessizce, hızlıca, kavgasız. O kadar kırılmıştı ki tartışacak enerjisi bile yoktu. Çocuğumu da yanında götürdü. Hakim velayeti ona verdi. Çünkü ne düzenli gelirim vardı ne de düzgün bir evim. Bir yenilgiydim. Yalnızdım, küçük kiralık bir odada. Ne eşim vardı, ne çocuğum, ne evim, ne de birisi gelip içime çay koyacak biri. Hayatını kendi ellerinle mahvedince kimseyi suçlayamazsın. Sadece kalan sessizlik, kendin ve o lanet aynadır. İçine bakamazsın artık. Boşanma sonrası o geceler boyunca tavana bakıp içimle savaştığım günlerden sonra kadın tekrar yanıma döndü. Tekrar ısrar etti, teklif etti. Neden bu ilişkiyi gizli saklı tutalım? Evlenelim, rahat ol, her şey resmi, şirket bizim, sen de çok çalıştın, yerin hazır. Sana ev, araba bile alırım. Ben, bir zamanlar tüm kalbiyle aşık olan, çocuğu için her şeyi yapan, ailesinin arkasında duracağına yemin etmiş adamın kırıntısı. Sadece başımı eğip tamam dedim. Ne aşk için, ne sevgi için. Sadece yalnızlıktan bıkmıştım. Evlenip aynı çatı altına girdik. Sabah işe gidip gece eve dönen iki insan olduk. Hayatım duygusuz bir rutine dönüştü. Ama her gün, her gece içimde bir şey titriyordu. Nereden başladığını bilmiyorum. Belki eve geç gelmesi ve açıklama yapmadan uyuması ya da bir gün telefonunun titreyip kapanması ya da bana bir şeyler sakladığını hissetmemdi. Emin oldum. Başka biriyle konuşuyordu. Belki birkaç kişiyle. Ne kadar ciddi bilmiyordum ama kesin biliyordum ki bu ihanetti. Ama sustum. Konuşamadım, korkmadım çünkü artık savaşacak bir şeyim yoktu. Tamam, şimdi sıra bende dedim. Bir zamanlar birine verdiğim acıyı şimdi ben çekiyorum.
Hiçbir şey söylemedim. Sadece baktım ve içimde bir parça öldü. Ama işte iş yerinde işler yoluna girdi. O gücünü kullandı, ben yükseldim. Maaşım arttı, artık proje müdürüyüm, toplantılara gidiyorum, iş seyahatlerine çıkıyorum, para geliyor. Hatta üst model bir araba aldım ama bir an bile mutlu hissetmedim. Biliyor musun neden? Çünkü gece yorgun eve geldiğinde kimsenin seni beklemediği, kimsenin yemek hazırlamadığı, çocuğunun gelip baba demediği bir evde ne kadar paran olursa olsun o para çekmecede kalır, kalır ama kalbin hep boş kalır. Evet, hayatımın dışı düzenliydi ama içi karanlık bir oda, kapalı pencereler ve yıllardır söndürülmüş bir ışık gibiydi.